Yılın en iyi spor adamı ödülünü vermek üzere Sayın Ceyhan bin dokuz yüz altmış yedi F K Kulüp Başkanı Fahrettin Varlı'yı sahneye davet ediyorum. Ankara'da dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Ceyhan'da tamamladı. iki bin dört yılında Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. sekiz yıl süreyle Emniyet Genel Müdürlüğü'nün muhtelif kadrolarında polis memurluğu yaptı. Daha sonra Adana Büyükşehir Belediyesi'nde Zabıta Şube Müdürlüğü yaptı. Aynı zamanda Tüm Spor Adamları Genel Başkan Yardımcısı, Türkiye Futbol Antrenörler Derneği Başkan Vekili ve şu anda Ceyhan Gücü Spor Kulübü Başkanlığı yapmakta. Yılın en iyi spor adamı ödülünü almak üzere Sayın Kadir Gül'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli Ceyhan Kaymakamım, çok kıymetli değerli e, belediye başkan vekilim, e, değerli siyasi e, parti temsilcilerim, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, çok kıymetli öğretmen camiamız, onlar da burada. Değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, hepinize hoş geldiniz diyorum. E, bugün bu geceyi organize ederek Ceyhan'ı burada toplayan e, Ersin kardeşimize de buradan bir teşekkür ediyorum. Ceyhan Gücü Başkanımız biliyorsunuz Naci Kuyumcu hocamızdı. Hocalarımızın hocası, çok değerli bir insandı. Yaklaşık bir ay önce kaybettik kendisini. Keşke e, o aramızda olsaydı, bu hediyeyi ben ona verebilseydim. Yani elini öperek ona bir e, bağlılığımızı, evlat olduğumuzu, onun iyi bir sporcusu olarak takdim edebilirdim ama Kadir kardeşimiz de en az onun kadar değerli bir şahsiyet. Naci Kuyumcu hocamızın bırakmış olduğu mirası